Hiçbir şey düzmece gibi görünmemeli. Gerekirse bir katil bulacaksınız bana. Suikastin Orta Doğu'daki bir takım gizli servislerle bağlantısı olduğuna dair bir açıklama yapmamızın yerinde olacağı kanaatindeyim. Mali İçişleri Dışişleri Bakanı'nın sanatı. Dışişleri Türkiye'nin 11 Eylül'ü olarak tanımladı. Türkiye'nin gücünü test etmeye kalkanlar karşılığını en kısa zamanda güçsüz alacaklar. Bu bakanı suikastinde kullanılan o. İşte bu da Dün bulduğumuz anmanın üzerinden çıktı. Şu üç olaya bir baksana sen. Terör mü bu sence? He? Siz bu bakanın geçmişini araştırdınız mı? Bu üç cinayeti nasıl bağlayacağınız birbirine? Ne oldu merak mı ettin? Abi sen geri mi döneceksin? Oğlum ne işim var geri? <laughs> Zanlının adı Barış Görkem. Barış değil ki lan o. Celil Hancı. Vallahi hancı yolcu ben anlamam orası beni ilgilendirmiyor. Dur dur Milletin böyle bilgilenmesini sağlasın. Nasıl yapacağım lan? E, Yıldız'la konuşalım. Hastacı kız yok mu? Bize yardım eder ya. Cezaevinde çok iyi anladım. Ne yaparsan ya, ülkede hiçbir şey değişmiyor. Bu Hanım da Alman polis teşkilatından Hans Parşun cinayeti için gözlemci olarak geldi. Eyvallah. Sen yaptın değil mi lan bunu? Ha? Bitirdin lan cinayet bir oyun. Harun, sen trafiğe. Ne lan? Hayal et, foto filme. Ha yeter, ne vurdun? Eda, sen de çocuk şubede görevlendirelim. Canım! Nasıl bırakma her şeyi sokaklarda? Akbaba ah nereydi müdürüm? Narkotiği. Ne? Ay tamam, ceset meset görmüyorum. O bir tuhaf oluyor da... ...başka şeyler görüyor. Ne yapayım? oluyor. aramayız. Barış Görkem dün gece altı otele birden rezervasyon yaptırmış.